Selam arkadaşlar, bugün sizlere Valorant'ta F P S'inizi nasıl daha iyi hale getirirsiniz ve görüntü ayarlarınızı, yani grafik ayarlarınızı nasıl daha iyi yaparsınız onu anlatacağım size. Şimdi oyundaki ayarlara geçmeden önce ilk başta bilgisayar üzerine birkaç tane ayar yapmamız gerekiyor. Hemen şuraya çalıştırı yazıyoruz. Buraya M S config yazıp giremiyoruz çünkü yanlış yazdık. Heh. Burada ön yükleme kısmına tıklıyoruz. Buradan da gelişmiş seçenekleri tıklıyoruz. İşlemci sayısını buradan on ikiye getiriyoruz. Tamam diyoruz. Uygula. Tamam. Bunu yapman, yaptıktan sonra yeniden başlatmanız gerekecek. Ben şimdi başlatmayacağım yeniden. Şimdi başlatmadan çık diyelim. Bunu yaptığınız zaman işlemciniz daha verimli şekilde çalışıyor. Valorant'ta da işlemci ön planda. Yani ekran kartına nazaran işlemci daha çok kullanıyor Valorant oyununda. Bunu yaptıktan sonra tekrar buraya arama çubuğuna oyun modu yazıyoruz. Bunun açık olması gerekiyor. Daha sonra şuradan grafik ayarlarına girip şuraya bunu getirmeniz gerekiyor. Bunu nasıl getireceğiz? Göz ata tıklıyoruz. Şuradan direkt işte şey nerede yüklüyse Valorant oyunu genellikle C'de yüklü oluyor. C'ye girip Riot Games, Valorant Live, buradan Valorant X'i seçiyorsunuz. Bu gelmiş oluyor. Daha sonra buna seçeneklerden yüksek performansı seçmeniz gerekiyor. Bu da F P S'inizi arttıracak ayarlardan bir tanesi. Tekrar buraya geliyoruz. Arka plan uygulamaları yazıp buraya giriyoruz. Bunların hepsinin kapalı olması gerekiyor. Daha sonra konuşmanın da burada eğer açıksa bunu da kapatın. Konumu kapatın. Bunlar hep arka planda çalışan ve F P S'inizi düşüren şeyler. Bunları yaptıktan sonra oyuna giriyorsunuz. Oyunda da size şu ayarları önereceğim. İşte buraya kesinlikle tam ekran yapın. Pencere tam ekran ve pencere kullanmayın. Bu da F P S'inizi düşürebilir. Buradan masaüstü çözünürlüğünüz neyse onu seçin. Ee, daha düşük de seçebilirsiniz. C S'ciler genellikle bazen düşükte oynuyorlar. bin iki yüz seksen, sekiz yüz veya bin iki yüz seksen dokuz yüz altmış. Bura tamamen size bağlı ama bence masaüstü çözünürlüğü neyse onu da oynayın, daha iyi olur sizin için. Bu Letterbox kullanıyorum ben. Şimdi buraların hepsini kapalı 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 yapıyoruz. Eğer Nvidia ekran kartına sahipseniz açık artı takviye yapıyorsunuz. Daha sonra grafik kalitesine geliyorsunuz. Eğer işlemciniz iyiyse, orta seviye bir işlemci ise veya daha üstünde bir işlemciniz varsa bunu açık yapın. Kötü bir işlemciniz varsa bunu kapatmanızı öneririm. Bunu komple düşük yapabilirsiniz.
Böyle güzel oluyor. Ama bir tık işlemciniz iyi ise bunu ortaya çekebilirsiniz. Görüntü daha iyi oluyor. Ben bu ayarlarda oynamayı daha iyi seviyorum. Yani görüntü olsun, harita olsun göze daha hitap ediyor. Diğer türlü görüyorum bazı kişiler full yüksekte oynuyor. Bu bayağı bence göz yorucu bir şey. Aynı zamanda karşı rakibi de görmenizi zorlaştırıyor. O yüzden ne kadar az materyal, ne kadar az işte ayrıntı, arayüz düşük olursa o kadar iyi olur. Dediğim gibi düşük düşük yapabilirsiniz. İşlemciniz biraz iyiyse bunu ortaya çekebilirsiniz. Çünkü düşükle orta arasında fazla bir F P S kaybı yok. Vinyet kesinlikle kapalı olmalı gerekiyor. Bu da kapalı olacak. Kenar yumuşatma ve eş yönsüz filtre. Gelelim buraya. Bunu bence dört x, bunu da dört x yapmanızı öneririm. Eğer yine dediğim gibi kötü bir işlemciniz varsa bunu ikiye veya hiçbirine çekip bunu da eğer işte buraya ikiyi çektiyseniz buraya da iki çekin. Buraya hiçbir yaptıysanız bunu da bir x'e çekin. Daha sonra e, netliği arttır kapalı, beta deneysel keskinleştirme kapalı, Bloom'u kapalı oynayın. İşlemciniz iyiyse açık oynayın. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Skinleriniz varsa Bloom açmanızı öneririm. Çünkü skinlerinizin renkleri olsun, görüntüsü olsun böyle daha güzel duruyor, parlak duruyor. Bozulma kapalı, atılan gölgeler kapalı yapıyoruz. Evet, göstereceğim ayarlar bu kadar. Umarım herkesin işine yarar. Bu arada bu kanalda Valorant e, videoları çekiyorum. Gameplay olsun, bu tarz videolar olsun. Daha çok gameplay videoları çekiyorum. Bence bir bakın, bir göz atın. Beğenirsiniz, abone olursunuz. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.